Nereye geldin Yağız Efe? Güreşe mi geldin? Ay Mehmet abi yuvarlandı arkadaşlar. Göster arkadaşlarına.
Anne, sen beni kalkayım.
Minderler. Efendim? Bir gösterir misin? Hadi. Neler yapıyorsun Yağız Efe? Burada toplar nerede? Onlar zıplamak için değil mi? Zıp zıpın nerede? Bakın arkadaşlar Yağız Efe'nin jimnastik kursu. Efendim? Hayır. Öğretmenimiz yapsın. Bir gösterir misin? Zıp zıpımız var bizim bir de. Ha? Evet. Bak. Çember bir gelir misin? Hayır. Bir gelir misin? Mehmet abi sen ne yapıyorsun? Ne almış elini arkadaşlar. Bakın Yağız'ın spor salonu arkadaşlar. Hadi yat orada arkadaşlarını gelene kadar dinlen. Kardeşim o Mehmet abi çıkıyor.
Atat'tan benim buradan atatayım da.
Evet, bir sürü arkadaşlarım var değil mi burada?
Anne buradan tadı çıktı.
Çıkar anneciğim Mehmet abi. Senin kardeşin.
Buradan çıkardım.
Hayır çıkarma, tutamam.
Anne arkada bak.
Sen burada neler öğrendin? Anlat hadi. Yağız. Gördünüz mü arkadaşlar jimnastik hareketlerini? Topları var. Yağız ne yapıyorsun?
Komik yapıyorum.
Evet burası tutma yerler arkadaşlar. Gün gün ilerliyor. Jimnastiğimiz zorlaşıyor, parkurlarımız. Çok güzel bir yer. Ya sevdin mi burayı? Evet çok güzel değil mi?
Anne buradan ata attım.
Ha?
Buradan ata attım.
Ne öğrendin burada? Bir göster arkadaşlarına.
Bakın buradan ata atladım.
Kardeşim var orada.
Şimdi
Çabuk ol. <laughs> Yes, bir şey yapsana.
bakın.
Gaza bas, frene bas. Gaza bas, frene bas. <laughs> Çok güzel yapıyorsun. Ayakları birleştir. Ayakları birleştir.
Hadi bas freni bas. Hadi bas freni bas. Buradan çekin.
<laughs>
Buradan çekin.
Sen bir de şey yapıyordun, köprü.
Köprü.
Neler öğrendi bakın arkadaşlar.
Bir de kafamızı dağıtıyor. Bu yapsa neydi?
Kaldır. Kaldır. Aferin sana. Evet. Bir de ne yapıyordu hocamız, ne diyordu bize öğretmenimiz? Ne yap diyordu? Hani yanmasın diyordu ya, o neydi? Karıştır. Çorbayı karıştır diyor ya öğretmenimiz. Yap hadi. Karıştır. Aferin. Bir de öbür tarafa dönder. <laughs> Şu kırmızı alan ne Yağız Efe? Bu kırmızı alan sizin koşu alanınız değil mi?
Evet, koşu alanı, ısınma alanı değil mi Yağız Efe? Önce ısınmak için koşuyorsunuz değil mi? Sonra bir de ne yapıyordu? Ne diyordu öğretmenimiz? Havaya bak, göbüşe bak, havaya bak, göbüşe bak.
Hele bak görüşe bak, hele bak görüşe.
<laughs>
Papa, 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 papa.
Ah, popo. <laughs> Ne diyor öğretmeniniz? Ah, popo diyor değil mi?
Öyle diyorum ben. Bana geçtim.
<laughs> Ne kadar kaldı arkadaşlarının gelmesine?
Ne bileyim.
Mehmet abi sen, aa gel gel gel, ne yapıyorsun? Aa, ver onu bana. Ne yapıyorsun? Şarj aletini almış o arkadaşı. Hoşça kaldı.
Bu iş kafayı vurdu.
Evet, salla, korkma, salla. Buraya dayanma, salla. Salla. Uzat ayaklarını, ayaklarını. Tamam, ben tutacağım seni. Sen tut. Salla, salla. Salla, uzat ayaklarını.
Evet, Yağız çok hızlı gidiyor. Evet, Yağız çok hızlı gidiyor. Evet, Yağız Elif'i duman etti.